Be beyler part ikideyiz şimdi. Har, e, Crow ve Spike'den korkmuyor değilim ama korkanın çocuğu olmaz diyorlar. O yüzden korkmuyorum.
Daring, diving, delinquents.
Gel lan buraya. Bebe.
Don't mess with the whistle.
Uuu, ortası kaynıyor. Ha, ben de bu yükleri sana salacağım zaten hani. Aynen, senden korkmuyorum bile. Bebe bak öldüm. Gel lan buraya Spike. Gel on yüklüyüm şimdi gel hadi. Gel gel. Ne kaçıyorsun? Aynen aynen aynen. Mermileri kafa atacağım gel. Gel mermileri kafa atacağım gel. Gel oğlum. Ya oğlum gelsene ya. Korkma, acımayacak. Şş, acımayacak korkma. Gel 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 gel. Ya oğlum Nita'yı öldün ama ben senden. Abav. Dayı ben öldüm. Niye ben gidip oraya öldüm ya? Neyse. Çok da umurumda değil. Devam ediyorum. Şu an artı otuz falan gelebilir. Az kastım şu an. Yani tekrar oynayarak. Çünkü arada geberiyorum. Neyse az önceki maç çok kötüydü ya. Çok kötü oynadım. Ama neyse ki maçta birinci olacağımdan emin değilim. Eminim. Emin değilim dedim yanlış. Eminim bu arada. Ya, birinci olacağım. Çünkü yani bunlar bebe. Bunlar bot oğlum. Gel bu koçuma. Aynen. Ultiyi bana attı ama benden geçmedi yalnız. Ben ne oldum böyle? Gel şansa bala şansa bala şey tutturuyorum. Gel hadi yüz yüze gel gel gel. Adamlık mı lan bu? Ha? Ne oldu lan bebe? Yakalandın bana. Aynen, bir de ulti atacaksın zaten bebe. Nasıl yaptım ama onu? Tam ulti atarken kestim adamı ya. Hmm. Gel. Karşı bebesi. Ne oldu lan? Bebelik. Dayı. Aynen aynen. Sen de boş ulti at.
Benim ultim doldu geri zekalı. Oğlum adam bir tane vuramadı. Adam ölmüştü. <laughs> Ay harbi gerçek anlamda ölmüş. Şu an bir kırk kupa falan gelmiştir. yirmi küsürlerdeydik. kırk kupa falan gelmiştir. Belki de otuz kupa gelmiştir. Bilmiyorum. Çıkınca göreceğiz bakalım ne olacak. Aynen aynen. Sen de beni çok... Sen beni rüyanda öldürürsün kanka. Bilgisayardan daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu bilgisayardan değil ama. Şey, bilgisayardan Minecraft videoları çekebiliyorum. İstiyorsanız onları da çekebilirim. Ama bilgisayarda Minecraft video, Minecraft videoları çok izlenmediği için Minecraft video sunucusunda çok oynamıyorum. Bebe. Ee, lütfen like atın. iki yüz like'da yeni bölüm geliyor. Eğer part üç istiyorsanız ay abone olun beyler. Yani senden korkmuyorum. Ama beni öldürebilirsin. Ama yine de korkmuyorum. Oh shit. Onu nasıl vuruyorum bu arada? Hocam ben de duvardan arkaya vurmak istiyorum mesela. Böyle yaptığımda ben vuramıyorum. Ama hani arkaya vurabiliyorum mesela duvardan. Ay. Ölüyorum la dayı. Aha şimdi yaktım çıranı. Bam. Oha. Oha o ne? O ne dayı dayı? Abo korkuyorum senden.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Öldüreceğim seni. Bebe. Bebelak. Ya bak uzun mesafe olsaydım burada sen. Neyse ama kısa mesafeyi dua et. Şu anda var ya. Ya. Ah! Çok vurdum. Ah be. Şş, uzun mesafe olsaydım var ya burada. Bu mob zaten uzun mesafe mobu ama bugün ben videolarımda genellikle tek karakter kullanıyorum. Tek karakter kullanarak daha çok karakteri kasıyorum. O yüzden tek karakter kullanacağım. Ee,
Certified lifesaver.
ya bak like dileniyorum, like atmıyorsunuz.
Bari yorum, yorum yazın da. Abone olun be. Sadece abone istiyorum ben. dört aboneyi ben ne yapayım ama. Vallahi dört aboneyim, beş aboneyim hatta bilmiyorum kaç abone olduğumu ama lütfen abone olun. Arkadaşlar yüz k alırsak şey üç yüz abone olursak söylediğim gibi üç yüz müydü yüz müydü söylediğim gibi yüzümü göstereceğim. Tableti çekeceğim ve yüzümü göstereceğim beyler. Oğlum gidip Barley'e de ölmem yani. Ben isterse dünya şampiyonu olsun, ben yüz yetmiş kiloyum. Gel buraya bebe. Bebelak. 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 Hepiniz bebelaksınız bebeği. Ama bebelaklar öleceğim gibi duruyor. O yüzden ben buradan kaçtım, onlar birbirini yiyorlar. Gel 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 bebelak çocuk devam sütü. O havada nasıl kesti beni ama on güçlüydü. O yüzden çok da bir yorum yapmak istemiyorum. iki yüzüncü kupada yine çıkacağım. Yani iki maç. iki birincilik daha doğrusu. Daha doğrusu on yedi kupa var işte. Bir üçüncü olurum, bir de birinci olurum. on yedi kupayı çok rahat bir şekilde kasmış olurum. Ben burada eşe çok yaklaşmak istemiyorum. Bazı alabilirim. Çünkü diğer bazılara göre çok iyi oynuyorum. Gel buraya bebeğim. Uz uz uzak mesafelerden korkuyorum biraz. Ama bundan çok korkmuyorum. Ya, şey. Neydi lan bunun ismi? İsmini unuttum. Şey. Bu karakterden işte kız olan karakter. Aynen kız olan karakterden korkmuyorum. Çünkü o bana bir şey yapamaz. beş yüz beş yüz neyim oğlum? Gel bebeğim. Gel. Acımayacak. Acımayacak. Neyse ben bunu bırakayım. Var mı bana yan bakan bir baba yiğit?
Sen ve kızın da.
Var mı? Ya bu senden korkuyorum. Harbiden korkuyorum. Bir anda dokuz yüz otuz, dokuz yüz üç yüz altmış vurabilirsin bana. Ama vuramadım. <laughs> Gel buraya bebelak. Geber velet. Bana ne sallıyorsun? Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Brrra. Bebelak çocuk devam istiyor. Son üç kupa var bırakmama. Ne olacak bakalım. Ne, ne gelecek bakalım. Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar buzullar.
People stay alive. Rule violation.
Tut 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 tut. Adamın içinden geçti bomba ama yine öldürdüm adamı. Çok kolaydı çünkü adam. Size demiştim ben diğer bazı oyunculardan oyuncularından daha pro olduğumu düşünüyorum.
Stupid soup.
Bundan, bundan birazcık korkuyorum bebeğim. O yüzden gidiyorum. Garloş. Aynen aynen. Liz çok Liza. Bu arada diğer hesabımda Lily aldım. Oo, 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 oo. Burada da Lily'yi aldım. Daha doğrusu öldürdüm. Daha güzel bir terim olur öldürürüm ama.
Eat my bubbles.
Aynen aynen. sekiz yüz var mı bana yan bakacak bir de bebe. Ya. On, öğlen on iki sıfır sıfırda canlı yayınıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ayın onunda şey iki bin yirmi dört Mayıs on. Anneler Günü'nden iki, iki gün önce Anneler Günü'nün içinde çekiliş yapıyorum. O çekilişe de katılın. Aynı zamanda da ıı, Rise of Kingdoms oyununda daha çok kasılmamı istiyorsanız
I'm awesome.
abone olun. Yani daha çok kasılmam derken Rise of Kingdoms'u yüklememi istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Save everyone.
Ben üç yüz abonede coşmaya başlayacağım arkadaşlar. O yüzden bana lütfen abone olmayı unutmayın. Gebeş kaplumbağa nasıl öldü ama? Bebe. Şimdi çıkıyoruz. Bakalım kaç geliyor? yetmiş dokuz. Oh man. Ah.
yirmi dokuz karakterim var. Bu hesabı sıfırdan açtığım zamanlar hatırlıyor musunuz? Çok kötü oynuyordum ya. Oha, yirmi ikinci rütbe, yirmi ikinci rütbe, evet. Rütbe çıkarmışım. Şimdi Jacky ile bir maç yapalım. Savaş topu. Niye? Çok hoşuma geldi ya. Jacky ile ben savaş topunda coşarım ya ve yanımda Frank varsa zaten coşarım. Aynı zamanda Frank'in şeyi var, mutasyonu var. O yüzden Frank'le zaten çok coşarız. Bebeğim. Baby mister Knox. Bye bye. Bu Colt var ya. İşte bu bebeğim. Ne oldu? O Colt var ya, bana vursaydı. E ben ya arkadaşım. A- adam ben, ben bana yardım etsenize ya. Gel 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 gel. Ya oğlum. Ay, ay. Ya oğlum ben olmasaydım var ya. Neyse bir tekrar basalım. Bir tekrar deneyelim. Tam on beş nokta sıfır sıfırıncı saniyede şeyi bırakacağım videoyu ve yüklemeye başlayacağım. Şimdi bak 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 bak. Ben hepsini, hepsini burada keseceğim. Gel abi. Oh shit. Ya vursa gol zaten. Vursa gol ya. Gol ya. Vursa gol ya. Ya şimdi yaktım çilemimizi işte. Baby mister Knox. Buf. Şimdi yaktım işte. Gerçekten yaktım. Gel hadi gel. Oha. Ya oğlum on birin kaçıncı seviye bu ya? Allah aşkına gireceğim hesabına bakacağım şimdi. Ne yapıyorsun oğlum? Heh, heh. Hadi bas bas. Bas koçum. Bas. Geber velet. Oğlum bunlar çok vuruyor. Yemin ediyorum çok vuruyor ya. Oğlum mutasyonu da var zaten hepsinin. Şey Emz hariç.